Balıkesir Haber TV ekranlarından herkese merhaba. Solunum yani pulmoner rehabilitasyon, kronik solunum hastalıkları tedavisinin standart bir bileşeni olarak kabul edilmektedir. Hastaya özel egzersiz eğitimi ile birlikte kapsamlı uygulamalar bütünüdür. Pulmoner rehabilitasyonda amaç, hastalığa bağlı gelişen nefes darlığı ve fonksiyonel yetersizliği ortadan kaldırmaktır. Hastadan iyilik hissini artırarak günlük yaşam aktivitelerinin rutinde yapabilmesini sağlamak gerekir. Hastaneye başvuru sayısını azaltmak, ayaktan gelip giden hastaların kronik durumunu azaltmak hedeflenir. Rehabilitasyon ünitelerinde kimi zaman yatarak, kimi zaman ayaktan tedavi edilen hasta grupları arasında yer almaktadır. Her yaş hasta grubunda karşı karşıya kaldığımız bir süreçtir pulmoner rehabilitasyon. Yoğun bakım ünitelerinde, servislerde, ayaktan grup hastalarda hepsinde solunum egzersizleri, göğüs kafesi egzersizleri, postür egzersizleri yapmak zorundayız. Biz ne kadar çok bu egzersizleri günlük yaşamımıza adapte edersek hastalar günlük yaşamda o kadar başarılı olmaktalar. Peki her yaştan hasta var mı? Her yaştan hastayla karşı karşıyayız. Doğuştan olan kistik fibrozis olabilir, çok aşina olduğunuz KOAH olabilir, astım olabilir, bronşektazi olabilir, çeşitli akciğer hastalıkları olabilir, kistik fibrozis olabilir, spinal kord yaralanması sonrası gelişen akciğer hastalıkları olabilir, göğüs kafesi bozukluğundan olan durumlar olabilir, akciğer kanserleri olabilir. Akciğer nakil öncesi ve sonrası gruplarda yer alabilir. Bu hastalarda solunum rehabilitasyonu gerekmektedir. Peki buna kim karar verir? Bu solunum rehabilitasyonu nasıl ve ne zaman, hangi aşamada uygulanacağına elbette hekim arkadaşlarımız, özellikle göğüs cerrahisi arkadaşlarımız, göğüs hastalıkları uzmanlarımız, ondan sonra fizyoterapist arkadaşlarımız, daha sonra diyetisyen, psikolog, hemşire grubu arkadaşlarımızla bir ekip çalışması gündeme gelir. Tabii doğru nefes alıp vermeyi de bilmek, günlük yaşama adapte etmek, eğer yoğun bakım şartlarındaysa hastayı yoğun bakım şartlarından kurtarabilmek için bu disiplinli çalışma ve bu ekip bilinci son derece önem arz etmekte. Hastaya her zaman bireysel egzersiz programı verilir. Yoğun bakımda da olsa, serviste de olsa hastanın o anki durumu neyse Bazen öyle şeylerle karşılaşıyoruz ki yoğun bakımdan tamam düzeldi diyoruz, çıkarıyoruz. Ertesi gün yeniden yoğun bakıma almak zorunda kalıyoruz. Bu grupta tamamen ekip çalışmasının birlikteliği başarı oranını artırmaktadır. Peki hasta eğitimi önemli mi? Hastanın geçmişi önemli mi? Evet, hastanın eğitimi de, geçmişi de, sigara kullanması da, kullanmaması bizler için çok önemli. Nasıl nefes alıp verdiği, nefes egzersizlerini daha önce normal egzersizlerinde ya da yürüyüşlerinde kullanıyor mu? Bu da önemli. Yani pulmoner rehabilitasyon son derece sık kullandığımız, esasında hepimizin bilmesi gereken ayrıntılı bir rehabilitasyondur. Hiçbir sıkıntısı olmasa bile insanlara nefes almayı, doğru nefes almayı öğretmek gerekir. Örneğin bana bir hasta geldiğinde hadi nefes alalım dediğimde aynen taklidini yapıyorum. Yapıyor. Böyle nefes almaktansa biz burundan nefes alıp ağızdan veririz. 3 çeşit nefesimiz vardır. Rutinde kullandığımız, hastanede güncel anlamda kullandığımız bir göğüs nefesi, iki diyafram nefesi, 3 akciğer nefesi. Bu nefes şekillerini ve nasıl nefes aldığımızı hastaya uygulamalı gösteririz. Duruş pozisyonları eğer cerrahi öncesi ya da sonrasıysa ona uygun adapte edilir. Eğer değilse, her şey rutindeyse postür egzersizleri ve kuvvetlendirme egzersizleriyle beraber verilir. Peki nefes nasıl alınır? Nefes tabii ki burundan alınır ve ağızdan verilir. Nefesi biz 1 saniye alıp 2 saniye en az verirsek başarılı oluyoruz. Alma kapasitemizden daha çok nefesi verme kapasitemiz bizim başarı oranımızı göstermektedir. Tabii bunu uygulayacağımız çeşitli cihazlar yok mu? Size nefes egzersizlerini sadece elimizle mi gösteriyoruz? Hayır, çok net biliyorsunuz. Belki arkamda resminde de tanımışsınızdır. Triflo dediğimiz top egzersizlerimiz var. Hocam birinci topu kaldırdım, ikinci topu kaldıramadım ama hastane çıkışında 3 topu da artık gayet rahat kaldırıyorum diyebiliyorsunuz. Özellikle astım, kistik fibrozis ve göğüs kafesi hastalarında muhakkak uyguladığımız egzersiz cihazlarından bazıları. Zaman zaman eşlik eden kronik hastalıklarla beraber, balgam sökmesiyle beraber kullandığımız bu gelişen teknolojiyle çeşitli yelekler, balgam sökmesine yararlı olan çeşitli teknik aletler de mevcut. Yani sadece artık trifloyla değil, farklı aparatlarla da nefes alıp verme, balgam sökme, nasıl nefesin alınacağı, balgamın nasıl daha rahat çıkarılacağı hastaya gösterilmekte.
Tabii biz en çok KOAH'ı bildiğimiz için, çok sık rastladığımız için hava yollarının daralması ve buna bağlı olarak solunum sıkıntısının ortaya çıkması olarak biliyoruz. Gerçi yanlış da bir aşinalık değil bu. Çünkü dünyada şöyle bir baktığımızda akciğer hastalıkları arasında ölüm nedeni olarak ikinci sırada yer almakta. Peki sigara kullanımı varsa, evet sigara kullanımı varsa akciğer kanserlerinin gelişmesinde de sıkıntılı. Biz sigarayı neden istemiyoruz? Sadece nikotin değil bizim derdimiz. Sigaranın içinde var olan naftalin ve detan da bizim tedavi ettiğimiz, solunumda dolaşımı artırdığımız, mukozayı normale çektiğimizde onu negatif etkileyen ve bizim verdiğimiz tüm egzersizi negatif yöne çeken naftalin ve detan esasında bizim sigarada en çok mücadele ettiğimiz grup arasında yer alıyor. Lütfen sigarayı kullanmayalım. Lütfen bırakmak için elimizden geleni yapalım. Birçok aparatlar var, birçok geleneksel yöntemler var ama her şeyin beyinde bittiğini, istersek yapamayacağımız bir şeyin olmadığını lütfen bilelim. En çok neye üzülüyorum biliyor musunuz? Örneğin kistik fibrozisle doğan bir çocuk. Solunum sıkıntısı var, balgamı var, tıkanıyor, sekresyonları var. Biz bu çocuğu bir yandan tedavi etmek istiyoruz ama sigara dumanlı bir ortamda öyle bir ailenin içinde gelişiyor. Biz neyi ne kadar tedavi edebiliriz? Tabii ki bizim başarı oranını düşürüyorsunuz. O çocuğun sağlığıyla, o bireyin hayatıyla oynuyorsunuz. Lütfen tüm genelde bütün kapalı mekanlarda lütfen sigarayı kullanmayalım. Lütfen çocukların yanında, özellikle hastalarımızın yanında sigara içmeyelim. Bunu söylüyorum ama tabii hastanede de şöyle şeylerle karşılaşmıyor değilim. Hastaların bir kısmı zaman zaman balkonda yakalıyorum. Ne yapıyorsunuz? Bir şey yapmıyoruz hocam. Yatağın içinde söndürülen sigaralarla bile karşı karşıya kaldığım oluyor. Gerçekten üzülüyorum. Hayat sizin hayatınız. Hayat bizim evladımızın hayatı. Biz ne kadar düzgün bir çevre, düzgün şartlarda onlara sağlıklı bir ortam sunabilirsek yaşantımız o kadar artık güzel ilerleyecektir. Peki solunum egzersizlerinde neler yapıyoruz, neler yaşıyoruz? Bir defa hasta çok halsiz oluyor. Yeteri kadar oksijen alamadığında, oksijen kapasitesini kullanamadığında, göğüs nefesini, diyafram nefesini alamadığında, sürekli konuşma nefesiyle ve hatta bunun daha da yarısına indirdiğinde tabii ki hasta psikolojik olarak sıkıntıya giriyor. Bir kaygı sendromu geliyor. Sonra bu depresyona yol açıyor. Nefes alamayacağım, ben kapalı ortama giremem, asansörde kalamam, merdiveni çıkamam gibi nefes darlığı, ben işte MR cihazına giremem, tetkiklerinizi yaptıramam. Bu kaygı bozuklukları da bunların beraberinde geliyor. Bunların olmaması için Hastaya önce postürünü ona öğreteceğiz. Bakın siz şu şekilde duruyorsunuz, olması gereken bu ama siz busunuz. Bunu toparlayabilmek mümkün. En azından ilerleyişini durdurabilmek mümkün. O nedenle şayet gerekiyorsa aerobik egzersizler, gerekiyorsa kuvvetlendirme egzersizleri, gerekiyorsa postür egzersizleri, yüzme gerekiyorsa yüzme, açık havada yürüyüş gerekiyorsa açık havada yürüyüş, hep solunumla kombine ederek vermemiz gerekir. Doğru nefes alıp vermeyi her hastaya öğretmek gerçekten benim birincil hedefimdir. Her hastama lütfen bana nefes alır mısınız diyorum ve biraz önce yaptığım gibi ağızdan alıp ağızdan verme şeklini gördüğümde gerçekten üzülüyorum. Onlara yeniden nasıl nefes alacağını, konuşma nefesimizin ne olduğunu, diyafram nefesiyle nasıl daha ileri gidebildiğimizi, akciğer hacmimizi nasıl artırmamız gerektiğini, göğüs kafesi problemimiz varsa bunu nasıl aşabiliriz, hangi kaslarınıza hangi egzersizleri vererek aşabiliriz, bunları öğreterek gerçekten yardımcı oluyoruz. Göğüs hastalıkları sadece göğüs doktorlarıyla ya da yoğun bakım doktorlarıyla kalan bir şey değil. Beraberinde kardiyoloji, genel cerrahi, anestezi, eğer çocuk hastaysa pediatri gibi farklı uzmanlık alanlarını da birleştirebilen bir alan. Çünkü her an, her zaman bir şeyden dolayı bu en ufak bir travmadan, boğaza bir şey kaçmasından dolayı bile olabilir. Bu bütün ekipleri bir araya getirecek, toplayabilecek bir alandır. Hastaların rehabilitasyonu, yeterli sıvı alıp almaması, mobilizasyon tekniklerini yeteri kadar öğrenip öğrenmedikleri, nasıl öksürdükleri, öksürmelerinin nasıl düzene sokulabileceği, postür egzersizleri ve aile eğitimi son derece önemli alt başlıklar olmakta. Çok yakında neyi yaşadık? Covid-19'u yaşadık. Hala yaşıyor muyuz? Zaman zaman hastalarımız geliyor. Covid-19'la neyle mücadele ettik? Nefes alıp vermeyle, yoğun bakımda her şeye rağmen ne kadar çok oksijenlenebiliriz'i tedavi etmeye çalıştık. Böyle büyük bir tecrübeyi atlattıktan sonra hala ben sizlere sigara kullanmayın, işte kapalı alanlarda sigara içmeyin demekten bile gerçekten üzülüyorum. Ama Türkiye ve dünya çok büyük bir kabusu atlattı, çok büyük bir tecrübeyi atlattı ve bunun tekrarlamaması için, bu tarz hastalıklarda başarı oranının artması için henüz çocuk yaşlardan itibaren nefesi doğru almayı, nefesi doğru kullanmayı derslerimizde de öğretmeli, İlkokul, anaokulu çağından itibaren öğretmeli ve her hasta odaya girdiğinde öncelikle göstermemiz gereken her zaman ihtiyacımız olan şey olduğunu onlara anımsatmalıyız.
Bu duygu ve düşüncelerle hepinize sağlıklı, mutlu yarınlar diliyorum.